Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mekik oyasından bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Bugün bu modeli gözlük ipi olarak çalışacağız arkadaşlar. Ama farklı alanlarda da kullanılabilir. Takı olarak bileklik, kolye gibi tokalarda veya farklı alanlarda kullanabilirsiniz bu modeli. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Alt ipime, mekiğimdeki ipimi düğüm attım ve ucunu yaktım arkadaşlar. Birleştirdim. Alt ipimi de yine 50 numara polyester ip kullanıyorum arkadaşlar. Mekiğime sarmış olduğum ipin aynısından kullanıyorum. Genelde beyaz kullanıyorum. Dilerseniz misina veya farklı kalın iplerden de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi alt ipimi birleştirerek oyamın yapılışına başlıyorum. Alt ipimi birleştirdim. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Bir düz, bir ters. Ve arasını açtım. Hareket etmeyen kısım her zaman üst tarafta ilmek atacağım kısım, hareket eden ise parmağımın altında kalan kısım arkadaşlar. Şimdi buraya 20 tane ilmek atıyorum. 10 tane ilmeğim oldu. Tekrar devam ediyorum. 11, 12. Evet. Buraya 20 tane ilmek attım arkadaşlar. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Mekik oyasını hiç bilmeyip yeni öğrenen arkadaşlar yine ders videolarımızdan ilmek nasıl atılır, alt ipi nasıl birleştirilir, pırpır nasıl yapılır, bu ve daha çok bilgileri ders videolarımızdan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu yuvayı gözlüğümüze takabilmek için yaptık arkadaşlar. Şimdi ilmek atarak devam ediyorum. Buraya 50 tane ilmek atıyorum. 10 tane ilmeğim oldu. 30 tane ilmeğim oldu. 20 tane daha ilmek atacağım.
Evet. 20 ilmek daha attım. Toplamda 50 tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Alt ipimi sıkıyorum. Bu şekilde düz durması gerekiyor. Ve buraya modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Alt ipimi birleştiriyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi tekrar birleştiriyorum arkadaşlar, uzatarak ikinci defa birleştiriyorum. Burada farklı renk alacağım. Yeşil mekiğimi bırakıyorum. Hemen pembe ipimi aldım arkadaşlar. Pembe ipimle birleştiriyorum. Bu şekilde birinci ilmeğimi attım. Hemen iki ilmek daha atarak sabitledim. Buradaki fazla olan ipimi hemen yaktım. Daha sonra da yakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya 20 tane ilmek atıyorum. Evet. 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde birinci Keloğlan'ımı yapmış oldum. Tekrar alt ipimi birleştirdim arkadaşlar. 2 tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Buraya da yine aynı şekilde 20 tane ilmek atıyorum. Evet. 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. İkincisini tamamlamış oldum. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Arasını açtım ve tekrar buraya 20 tane ilmek atıyorum.
Evet. 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. 3 tane oldu. Tekrar alt ipini birleştiriyorum arkadaşlar. 5 tane oluncaya kadar bu şekilde yapıyoruz. Arasını açtım. 20 tane ilmek atıyorum. Evet. 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Evet, 4 tane Keloğlanım oldu. Son kez alt ipimi birleştiriyorum arkadaşlar. Beşincisini yapacağım. 2 tane ilmek attım. Arasını açtım ve buraya 20 tane ilmek atıyorum. 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Burada ipimi kestim arkadaşlar. Daha sonra yakacağım ipimi. Şimdi burada ilk birleştirmiş olduğum alt ipim kaldı. Onu da çekerek ortasını oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Evet. Modelim oluştu. Arka kısmı bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Buraya 55-60 tane kadar ilmek atıyorum.
40 tane ilmeğim oldu. Evet, 54 tane ilmeğim oldu. Ve 60. Buraya 60 tane ilmek attım arkadaşlar. Bu aradaki mesafeyi kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada alt ipimi birleştiriyorum. İkinci çiçeğimizi yapacağız. Alt ipimi tekrar çekerek birleştiriyorum. Burada yeşil mekiğimi bırakıyorum arkadaşlar. Farklı bir ip alacağım. Burada krem uygulayacağım. Hemen ilmeğimi atarak alt ipimi birleştirmiş oluyorum. İki tane daha sağlam olması için ilmek atıyorum ve arasını açtım. Aynı şekilde buraya 20 tane ilmek atarak alt ipimi sıkıp çekeceğim ve 5 tane bu şekilde yapraktan oluşan bir çiçek modeli uygulayarak tamamlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Bu şekilde tamamlayacağım. 4-5 çiçek daha yaptım arkadaşlar. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben burada bitişini göstermek istiyorum. Başlangıçta yapmış olduğum gibi hemen alt ipimi birleştiriyorum. Ve 2 tane ilmek atıyorum. Arasını açtım ve buraya 20 tane ilmek atıyorum. Evet. 20 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çektim arkadaşlar. Buraya bir yuva oluşturdum. Ve buradan 2 tane ilmek atarak iplerimi kesiyorum. Ve ucunu hemen yakıyorum.
Bu şekilde yuvamı yapmış oldum. Yuvamı da oluşturduktan sonra modelim bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Arka kısmı bu şekilde. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.